Evet arkadaşlar, geçen dersimizde e, satış istatistikleri dal adında bir e, katman yazmıştık. E, katman diyorum. E, class ve e, Data Access Layer katmanımızda yazmıştık. Bu dersimizde ise bunu iş katmanımıza uygulayacağız. Hemen şöyle iş katmanıma geliyorum. E, tabii gelmeden önce şu satış istatistikleri daldaki şuradaki prototipleri almak istiyorum. E, neyse şimdilik dursun. E, mevcut olanı en azından e, ayağa kaldırmaya çalışalım. E, bir onun üzerinde bir bakalım neler yapmışız. Hemen şöyle satış istatistikleri, pardon, stoka girdim. Şuradan satış istatistikleri manager'a geliyorum. Şuraya i satış dal yerine i satış istatistikleri dal diyelim. Şimdi burada bir group by e, yapmıştık. Bize bu group by'ın olmasına gerek yok. Şimdi ben burada şöyle bir e, satış olsun. Burada toplam adet kısmını nereden alacaktım? E, satış dalın içerisinde. Satış dal ürün toplam diyeceğim. Bu ürün toplam benden bir ürün I D istiyordu. Item nokta I D verirsem eğer ben buradan ürünün e, bilgisini alabilirim. Şuradan da fiyata gelelim. Item nokta fiyat dersem şuraya da item nokta item dersem yine şuradan da bu ara şunu da hemen düzeltelim. Şuradan da e, item değil satış dal ürün toplam item ürün I D verirsem burayı bu şekilde çözmüş olurum. Ee, bu normal paging için uyguladığım e, yöntemdi. E, şimdi ise şuraya e, personel by I D'ye göre yapalım. Burada group by'a ihtiyacımız yok artık. Burada ürünler oldu. Zaten şurada hemen hemen aynısını yaptım sanırım. Aynısını yaptım sanırım. Ee, şöyle yapalım. Buraya koyalım. Şuradakini yine group by'ını kaldıralım. Şuraya da bunu uygulayalım. Hataları gidererek. Buradaki group by'ı da kaldırıyorum.
Buradaki count değerini vereceğiz. Burada zaten diğerleri de çalışır durumda. Yani müşteri count, personel count, ürün count. Şimdi ise A P I katmanıma gidelim. Şuradan satış istatistikleri sayfasına gidelim. Bakalım buradan. Personel by I D'ye göre çağırıyoruz. Buradan ürün by I D'ye göre çağırıyoruz. Buradan müşteri by I D'ye göre count'u almışız. Müşteri count'u da almışız. Tamam. Şimdi iç katmanıma gidiyorum. Ee, ön yüzdeki, frontend'deki bir de orayı kontrol edelim. Bakalım. Ee, orada da bu işlemi uygulamış mıyım? Bu ara şu hepsini de kaydedelim. Ee, pardon burası stoktu. Ee, şunu da kapatalım. Bakalım bunların hepsi var mı burada? Var, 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 var. Bir tek bu yok. Tamam. Tamam. Şimdi Manager'a da gidelim. Satış Manager'a. Pardon, satış Manager değil, e, satış istatistikleri Manager'a. Alt Enter'a basalım. Tamam, burada da çağırmışız zaten. Şu şekilde A P I satış istatistikleri. İlgili yere gidiyoruz. Müşteri count'u hepsini alabiliyoruz. Tamam. Şimdi ise artık view'umuza gidebiliriz. Şuradan Blazor'a geliyorum. Sayfalara geliyorum. Satış istatistikleri view'in içerisine giriyorum. Artık burada benim e, sayfalama yöntemini gerçekleştirmem gerekiyor. Sayfalamayı gerçekleştirmem gerekiyor. Bu arada arkadaşlar, eğer ben hani e, bir kopukluk varsa bu projenin kaynak kodlarını da GitHub hesabımıza atacağım. Oradan zaten e, kaçırdığınız yeri veyahut da ben kaçırmışsam, anlatmamışsam, çünkü e, biraz karmaşa oldu gibi, e, oradan bakabilirsiniz detaylı yerlere. Şuraya satış ekle diyelim.
Öncelikle bir count adında bir e, property oluşturalım. Count diyelim bunun adına. Bakalım varmış. Varmış zaten. Tamam, bu count'u da şurada satış istatistikleri servis count değerini buradan alalım. Bunu ürüne göre listele, personele göre listele, şuralara da koyalım arkadaşlar. Şu ters olduğu bir durumda şurada da bir listeleme yapsın. Normal varsayılan listelemeyi getirsin. Ee, tamam bunlar satış istatistikleri servisi arkadaşlar. Neyse, şöyle bir bakalım. Yanlış yeri yapmış olmayalım. Tamam, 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 tamam. Şimdi arkadaşlar burayı yaptıktan sonra şöyle bir diğer sayfaları kapatalım. Şu bir karışıklık gitsin. Şurada şimdi arkadaşlar burada ben bir sayfalama yapısı yapacağım için daha önce şu benim e, satış view sayfasında mıydı? E, satış hareketleri sayfasındaki şu Resume Pager e, komponentini alıyorum. Kopyalıyorum. Aynen şuraya hemen alta bunu yapıştırıyorum. Zaten bana olmayan değişkenlerin hatasını veriyor burada. Şu iki metot ve değişkeni alacağım. Hemen alalım onları da. Zaten şurada. Bunu şöyle kopyalayayım. Yine bunu şöyle alta şuraya. Bunu yapıştıralım. Hatta bunu şuraya alalım. Hepsi aynı yerde olsun. Bu tarz şeylerin. Bir de bana şurada çıkan hatalarda şu metot lazım olacak. Page change metodu. Ve buna da gidiyorum şimdi.
Şunu kopyalıyorum. En alta. Şimdi arkadaşlar burada önce şu metodları düzeltelim. Düzeltelim. Hatta silelim bunları. Birkaç kontrol yapalım. If listeleme parametresi sıfırsa, listeleme parametresi bir ise, şöyle kopyalayalım. iki ise, üç ise, şimdi listeleme parametresi birincisi bu. Ee, burası üç, iki. Şimdi listeleme parametresi iki ise şu sorguyu gerçekleştirecek bana. iki ise. Pardon. Şöyle alalım. Listeleme parametre bir ise şunu yapacak. Şunu şöyle alayım. sıfır ise zaten ilk açılıştakini yapacak. Tamam, şunu alalım. sıfır ise bu. bir ise bu. iki ise bu. üç kaldı. üçe bakalım. üçte ise şunu alacak. Şuna göre listeleyecek. Şu count değerlerine ihtiyacım yok çünkü zaten bunların bir count değeri var. Şunları da kaldırabilirim. Şunu da şöyle uçuralım. Şu lazım olacak. Şimdi burada Atlama parametresi şu e, Pager Event Args'tan aldığım tab diye alacağım. Burada parametre göndereceğiz. Neydi? Ürün I D. Ve bana şunları yapacak. Burada da personel I D ve yine pardon şuradan şöyle personel I D, tamam. Burada da müşteri I D. Sayfalama her çalıştığında burada bir kontrol yapacak. Listeleme parametresi neyse, örnek veriyorum. Şu an mevcutta hali hazırda olan e, sıfırıncıysa normal paging çalışacak. Eğer ürün listelemesi yapılmışsa bu bir oluyor. O zaman bire göre çektirecek. iki ise ikinci de hangisi var? Personele göre. Üçüncüde de müşteriye göre. Bu şekilde çalışmış olacak. Tamam. İsterseniz eğer bir projemizi çalıştıralım. Ne durumda olduğunu bir görelim. Bir patlayan yer var mı yok mu? Hem bunları da görmüş oluruz. Şuradan hemen satışlara geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. Zaten sekiz taneydi. Bakalım şöyle şu yeni kitabın içerisine. Burada bir tane, e, tane satış yapılmış. elli adet. Tamam. Domatese bakalım. E, domateste toplam ne gösteriyor? yirmi sekiz gösteriyor adeti. E, yirmi beş, yirmi sekiz de burada olmuş. Tamam. Şu fiyatlar da doğru geliyor arkadaşlar. Burası bence gayet güzel oldu yani. Şuradan hani hem satış hareketini görebiliyor ve totalde olanını da görebiliyor. Ne kadar satış yapıldığını. Buradan çok güzel e, bilgiler bence veriyor. E, şuradaki stok ekle yerine bunu da satış ekle yapalım arkadaşlar. Stok ekle değil. Satış ekle olsun. Şöyle düzeltmeyi de yapsın.
Aynen satış ekle oldu. Burada bakalım. Burada da satış ekle. Burada zaten e, satış hareketlerini görüyordu. Burada ise totalde satılan ürünlerin miktarını gösteriyor ve sayfalama yapılmış bir şekilde. Bir de şöyle bir ürün bazlı deneyelim. Şuradan bu ara şu sayfalamada değiştirince listeleme parametresi de değişiyor. Aslında bunlara ayrı bir listeleme parametresi vermek gerekiyor şu içeride kendisi kendi içinde. Onun için de şöyle yapalım. Ondan sonra bu dersi burada bitirelim. Ee, listeleme parametresi. Ürün listeleme parametresi. Aslında yapmışım bunları. O zaman bunları şuraya alalım. Ürün listeleme parametresi ve müşteri parametre ürüne göre listele. Bir ise ürün by I D, ürün I D, satış list. Şu load'ların içerisindeydi sanırım. Ürün listeleme parametresi. Şuraya da ürün bir, şuraya da şuraya bir değil, şuraya sıfır diyelim. sıfır bir olsun. Bir de şuradaki e, ürünlere göre listeleme demiş. Bakalım.
Heh, burasının, buradan kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Ürün listeleme parametresi, pardon. Aslında ben burada doğru e, satış için bir listeleme yapıyorum. Gelen veriyi kontrol ettiriyorum, dönüştürüyorum. Sonra buna göre listele diyorum. Şimdi bir daha deneyelim. Ve şuraya bakalım arkadaşlar. Sanki şurada sayfalamayı değiştirince e, bir sıkıntı oluşuyor. Ürün load. Şuraya breakpoint koyalım. Bir de şuraya koyalım bakalım. Pardon. Yani burada satış listin güncellenmemesi gerekiyor. Çünkü ben bir şeyi tetiklemediğim için burada. Şunu kaldıralım arkadaşlar. Bunun aynısı herhalde şurada müşteride de vardı. Tamam. Bir de üründe var mı? Üründe kaldırdık. Ee, Tamam. Şimdi bir daha deneyelim arkadaşlar. Muhtemelen bu sorun da burada giderilmiş oldu. Şuradan satışlara geliyorum tekrar. Satış miktarları. Bir daha bakalım. Evet, tabii şurası. Tamam. Arabaya göre seçtirdim. ikiye geldi. Tamam, güzel. Bir sıkıntı yok. Şuradan araba diyelim. Güzel. Şunu kapatalım. Geldi. Tamamdır arkadaşlar. Bu dersi de burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle esen kalın, sağlıcakla kalın.